Karıştırdılar. Ondan sonra onun için yapmak böyle seçiyorum. Yahudilerin diyor. Yahudilere müteveccih şu iki hükmü Kur'an'ı o milletin hayat içtimai insaniyede dolap hilesiyle çevirdikleri şu iki müthiş dusturu umumi tazammun eder ki, çok ilginç bir yer. Hayat içtimai beşeriyeyi sarsan, iyi dinliyor musunuz? Cemiyet hayatının her yeri, neresi olursa olsun, her ama iğne deliği kadar her yerde bir fitne varsa bir yerde, sarsan ve sayu ameli, sermaye ile işçiyi, patronla işçiyi, sermaye ile mübareze ettirip fukarayı zenginlerle çarpıştıran, muzaf riba yapıp bankaları tesise sebebiyet veren ve hile ve huda ile cemi mal eden, malı toplayan o millet olduğu gibi, yani bütün fitne, nerede bir fitne var? Yahudidir. Nerede bir fitne var? Yahudi var. Yahudi var. Hile ve huda ile cemi mal eden o millet olduğu gibi, mahrum kaldıkları ve daim zulmünü gördükleri hükümetlerden ve galiplerden intikamlarını almak için her çeşit fesat komitelerine karışan, her türlü fesat komitesine karışıyor. Mesela bir tanesi söyleyeyim, bak Müslümana ne yapmış? Kendileri yapıyor, Müslümana yapıyor. Asya Bank'ın batmaması için mütevellilere ve o masum çocuklara, okulda okuyan çocuklara, yurtta kalan çocuklara ki bizimki tanıdıklarımız da var. Deniz Bank'tan, Garanti Bankası'ndan, Halk Bankası'ndan vesaire çocuklara kalıyorsan orada 10 bin lira. Öğretmensen 20 bin lira. Memursan ciddi 50 bin lira kadar oradan parayla, faizle para alacaksın. Asya Bank batmasın diye buraya yatıracaksın. Oldu mu olmadı mı? Bak Müslümanı nasıl bulaştırıyor. Bu zihniyet, orada bulunan zihniyet Yahudidir. Çünkü öyle diyor bakın. Nerede bak şey varsa, bir sistem bozukluğu varsa hepsinde Yahudi var. Ha onların Yahudi demiyorum. Orada Yahudi parmağı girmiş. Bunu hangi kaynaktan emredilmişse haza Yahudi sıfatıdır. Olmuş. Realiteden bahsediyorum. Keşke olmasam da ağzım kurusaydı. Ama ne diyecekler? İftira yapıyorsun diyecek gene. Veya bu vizyondur. Bu bir de konjektörümüz böyle iktiza ediyor. İyi ezberledim. Tamam. Bakın o zaman bir daha dinleyin bu şeyi.
Say ameli sermaye ile mübareze ettirip fukarayı zenginlerle çarpıştıran, muzaaf rıba yapıp bankaları tesise sebebiyet veren, bankaları tesise sebebiyet veriyor. Hangi banka olursa olsun. İslam'ın bankası olmaz böyle. İslam'ın bankası kar ve zarar ortaktır. Hikaye. Hikaye bu sistemde kar zarar sistem olmaz. Yok, öyle bir şey yok. Yalnız size takdim etme usulü değişik. İş Bankası gibi takdim etmiyorlar. Ve hile ve huda ile cemi mal eden o millet olduğu gibi mahrum kaldıkları ve daima zulmünü gördükleri hükümetlerden, mesela kendisine göre bir zulüm görmüş bu hükümetten ve galiplerden intikamlarını almak için her çeşit fesat komitelerine karışan ve karıştırmışlar çocukları da. Ve her nevi hilelere parmak karıştıran o çocuk masum çocuklar mesela. Ve niye onu kafaya takmadım? Eylemde realitesini gösteriyorum. Bak uca bak. Artık Türkiye'deki her yerde. Her yerde ya. Bu hükümete ne kadar yalvardı IMF parayı, borcunu kesme. Tamam ama alakanı kesme. Öyle mi değil mi? Para alması için neler yapmadılar? Koç neler yapmadı, neler demedi. Ekonomi işçileri atarım, şey yaparım. Türkiye'yi tehlikeye sokuyorsunuz. Öyle değil mi? Bak. Her çeşit fesat komitelerine karışan ve her nevi ihtilale parmak karıştıran, ihtilal yaptırılıyordu. Her çeşit ihtilal. Cemaatte ihtilal, siyasette ihtilal, diyanette ihtilal, adliyede ihtilal. Dört sahada, Deccalet dört temelde kurulmuş. İktisadi, içtimai, siyasi, hukuki sahada kısmen dine alet etmek suçundan hangi maddeydi?
163.
Yargılandın mı sen hiç? Aferin, nasıl ezberledin? Ancak benim gibi insanlar onu ezberlemesi lazım.
Lastikli madde değil mi?
Ha?
Lastikli madde mi diyor?
Lastikli maddedir. İçtimai, iktisadi, siyasi, hukuku kısmen dine alet etmek suçu. Cezası nereden başladı, ne kadardı? Söyle bakayım.
Vallahi abi ben
3,5'ta 7 sene. Yargılandım ben.
sen yarı olayları gördüm o zaman.
Biliyorsun ha? 3,5 en az ve 5 sene alacağımı söylüyorlardı.
DGM'de yargılanıyorsun ben.
DGM'de tabii canım. Çünkü 163'ün yargılandığı mahkeme DGM'dir. Ne yaptın? Kur'an öğrettin. Vay anası. Vay zalimsin he. Sen faiz haram dedin he. İktisadi sahada dini karıştırdın bak. Din nerede olmalı? Hapis olmalı. İlahiyat, kalplaya eylem, eylem. Kalbin kiminde olursa olsun diyor rejim. Eylemin bende olacak. Bak ne diyor? Ve her nevi ihtilale parmak karıştıran yine o millet olduğunu ifade ediyor. Bu hükümete de ihtilale yapılıyor muydu? Bu da giriyor işte. Her nevi ihtilale parmak karıştıran. Gene orada Yahudi zihniyeti var.
Yani orada o kadar masum insan da vardı ama bundan sonra masumiyeti yoktur. Ne masumiyeti? Her şey ayan olmuştur. İlk önce masum olabilirdi. Ayan olmuş arkadaş. Ayan olduktan sonra beyan olma, beyan da ifade edildi. Beyan da ediyor. Şana diyor ki şuradan faizle para al, şuraya yatır, şu bankaya. Öyle mi olmam? Peki bunun dinle ne alakası var? Dinin haram ettiği bir şeyi buna hizmet demek Allah'a ihanet etmek değil midir? Dine ihanet etmek değil midir? Haramı helal saymak değil midir? Haramı helal sayan imansız olmuyor. Haramı helal sayan, hatta haramı hizmet diyen iman olur. Hemen ne yapman lazım bu sözü dinleyin. Bilmeyebilirdi masum, masum çocuklar. Estağfurullah ya Rabbi. Ya benim menfaatim var. Git secde hemen. Hemen git yaptığın hatayı çabuk çek bankayı Asya'dan. Git faizi kapat. Git çabuk. Ondan sonra git tövbe et ya. Ya Rabbi affet, bilmiyordum. Din biliyordum. Ya Rabbi namazı terk ettim, din biliyordum. Ya Rabbi başımı açtım, din biliyordum. Din biliyordum ya Rabbi. Bu hizmet biliyordum. Allah'ım. Allah'ın yasak ettiğine din demek. Bu sapmanın, yoldan çıkmanın başka bir nesi olabilir ki? Ya arkadaşlar, Allah bizi muhafaza eylesin. Müslümanları muhafaza eylesin. Cenab-ı Hak bizi hakkıyla haklanmayı Cenab-ı Hak nasip eylesin. Hakka hak bilip hakka yapışmayı, batılı batıl bilip de batıldan uzaklaşan zümresine eylesin. İhdina sıratel mustakim, sıratel lezine en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin.